Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Ben tarih öğretmeniniz Okan Hocam. Bugün sizlere kanalımla ilgili bilgi vermek istiyorum. Kanalımda sizlere kendi mülakatlarımı ve iş deneyimlerimi anlattığım videolar, ders, soru çözüm, tekrar ve kamp videoları, rehberlik, sınavlara hazırlık, kaynak öneri ve tanıtım videoları, atamalar ve alımlarla ilgili videolar, açık öğretim, lise ve üniversite bölüm tanıtımları ve tercihleriyle ilgili videolar olacak. Bunlarla birlikte üniversitede dil bölümü okumak ile ilgili ya da bireysel olarak öğrenmek isteyen öğrencilere de yöntem metotları, işte kaynak kullanımı gibi konularda faydalanabilecekleri videolar hazırlayacağım. Bunlarla birlikte kişisel ve akademik olarak da gelişebilmeniz için sizlere kitap okuma alışkanlıkları kazanma, işte okuduğunu anlama, işte sözlük, deyim, atasözü kullanımı, anlamlar ve menşeleriyle ilgili bilgilendirici videolar ve eğitim, felsefe, psikoloji, sosyoloji, işte araştırma, mitoloji ya da işte askeri tarih, siyasi tarih, işte dünya tarihi gibi tarihin çeşitli alanlarıyla ilgili hazırlanmış yayınları ve filmleri incelediğim, tanıttığım videolar hazırlayacağım sizlere. Bunların dışında sizlere yönelik yani istediğiniz, sormak istediğiniz ya da bilgi almak istediğiniz konular varsa onlarla ilgili de videolar çekeceğim. Kanalıma abone olup beğenmeyi ve bildirim çanını açmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere.